Müdürü.
Memnun olduk. Sen de yapma. Gözlerine bu. Allah'a emanet olasın. Hoş geldin ulan.
Sağ ol.
Allah emanet olasınız.
Teyzeciğim.
Hoş geldiniz yavrum.
Allah'a emanet olun.
Evladım Allah sizden razı ola. Ne kadar beni memnun ettiniz, Allah da sizi memnun ve hepsi
Allah devletimizi geri verin. Allah gücünüzü
Estağfurullah.
de, hepsi de.
Buyurun.
Allah güç kuvvet verir sizlere.
Buyurun.
Allah'a emanet olasın.
Buyurun.
Hepsi de.
Gel Ersoy.
Allah işinizi gücünüzü rast getirir.
Amin.
Polislerimize Allah yardımcısı olar. Beni sevindirdi. Siz beni, Allah da sizi sevindirdi. Hele o zaferimin saatini bana verdiler. Hele o yakışır mı? Bin kere Allah razı ola. Emeğinizi bize helal edin. Evlat benim ama şehit sizin. Şehit Türkiye'nin.
Şehidimizi, şehidimizi rahmetle anıyorum.
Sizden gurur duydum hepinizden de. Allah razı olsun. Allah onun toprağa kadar sizlere ömür versin.
Allah sizlere sabırlar, uzun uzun ömürler versin. Tabii müessif bir hadiseydi, müessif bir olaydı.
Evet, evet, evet.
İnanın içimiz parçalandı. Çok üzüldük.
Allah peygamber razı olsun.
Çok üzüldük. Ama inanın şehitlerimizin emaneti,
Allah razı olsun.
Allah yardım.
aileleri, sizler bizim annemizsiniz.
Evlat benim, şehit sizin zaten.
Allah sizden de razı olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Sizler bizim annemizsiniz.
Allah güç kuvvet verir size.
Sizler bizim babamızsınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sizler bize şehitlerimizin emanetisiniz.
Allah da babana baş.
Allah peygamber razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Olay oldu ilk günden itibaren
Allah hepinizden de razı olsun. Allah sizin emeğinizi boşa verme. Allah sizin hepinizin yardımcısı olsun. İşinizi gücünüzü rast gelsin. Siz bize el attınız, yardım ettiniz, bizi sevindirdiniz. Allah da sizi, Allah ne bileyim, Allah hangi dua iyiyse onu size yardımcı olsun. Allah zafer
teyzeciğim,
Allah sabırlar versin.
yavrum.
teyzeciğim, arkadaşlarımız olayın ilk günden itibaren bak
Kurban olam. Maşallah öyle yardım ettiler ki
Hiç bir an bizi yalnız bırakmadılar. Allah razı olsun. Her gün bizle beraberlerdi.
hep yanımızdadılar.
Telefonla.
günlerce, saatlerce istirahat etmeksizin çalıştılar.
Kurban olam zaten belli.
Çalıştılar. Bakın
Zaten belli nasıl çalıştılar.
ben öncelikle olayın olduğu andan itibaren Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Bey, Sayın Valimiz, İl Valimiz Ömer Toraman Beyefendi konuyu hassasiyetliydiler.
Evet. Allah razı olsun. Evet.
Bizzat ben onların emirleri doğrultusunda arkadaşlarımızla beraber süreci takip ettik.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olasın.
Çok şükür o karaktersizleri, ahlaksızları bir şekilde yakaladık.
Bunlar kurban olarlar senin ayaklarının altına.
Onları biz adalete
O ayaklarının altına bile layık değiller onlar.
teslim edeceğiz onları.
Onlara bile layık değiller onlar.
Güzel tarafı ben öncelikle Sayın İçişleri Bakanımızın, Sayın Valimizin selam saygılarını iletiyorum.
Allah razı olsun.
Başım üstüne Allah'a
Aleyküm selam
Ben
emanet olun.
başımıza gözüm üstüne.
Allah'a emanet olun.
onların adına bu şey olan bu saati
Kurban olan zaten benim canım budur.
Allah
O bile hiç umurumda değil.
takdim ediyorum.
Bunu
Ben ellerinizden öpüyorum Sayın
Kaybımız buydu zaten.
kurban olan ben de seni öperim.
Bakanım, Sayın.
Allah emanet olasın. Kurban olan ben seni öperim. Allah hep bizden de razı olsun. İlk günden beri hepsi bizden beraberler.
Bu arada
Hep bizden.
Hacı abimizin köstekli saati de çalınmış.
Zaten ben aklım bundadır. Aklım bu zaferin hatırası.
Bu da sizinmiş.
Allah hepsinden de razı.
O şahıslardan çıktı.
İlk günden beri hepsi bizden beraberler.
Şeyde yazılı mı acaba?
Tabii tabii.
Jandarma.
Tabi arkasında Hacı Efendi.
Yazıyor bak orada. Elazığ İl Jandarma Komutanlığı.
Sizin haberiniz yoktu herhalde bunun çalındığından, var mı?
Var var biliyor.
<laughs> Var mı?
Var var.
Tamam.
Unutkan Hacı amcam unutkan biraz.
Heh, tamam. Bu saati de size ben takdim ediyorum.